Ve veda zamanı. Yılın son programı. Yeni yıla bu sözlerle girmek istedim. Koca bir yılı bitirdik. Hayat da geçiyor. Doğarken bir trene bindik. O trende annemizle babamızla tanıştık. O zamanlar onların hep bizimle beraber seyahat edeceğini düşünüyorduk. Oysa istasyonun birinde onlar trenden indi. Ya da birkaç istasyonda indiler. Bizi yolculukların, yolculuğumuzda yalnız bıraktılar. Zamanla trene başkaları da bindi. Ve bizim için önemliydiler. Kardeşler, arkadaşlar, çocuklar, hatta hayatımızın aşkı. Birçoğu indi. Arkalarında bazıları kocaman boşluklar bırakarak indiler. Kimisinin de eksikliğini hiç hissetmedik. Fark etmedik bile. Yerleri hemen doldu. Bu tren yolculuğu neşe, keder, hayaller, beklentiler, merhabalar, Allah'a ısmarladıklar, vedalarla dolu. Burada başarı, bütün yolcularla ama bütün yolcularla iyi ilişkide olabilmek. Çünkü onlar da trendeler ve aynı trendeyiz. Ancak hepimizin karşı karşıya olduğu bir muamma var. Hiçbirimiz ama hiçbirimiz ne zaman trenden ineceğimizi, hangi durakta trenden ineceğimizi bilmiyoruz. Bilmiyoruz. O yüzden yolculuk devam ederken o trendekilerle hep güzel anılarımız olsun. Öyleyse şu anda bu trende olan herkese iyi yolculuklar diliyorum. Herkese iyi yolculuklar. Bu arada şahsen ee, ben de bu trendeyim ve ola ki bu trenden inersem sizle seyahat etmek çok keyifliydi. İyi ki binmişim. Çok güzel bir sene olsun. Mutlu yıllar. Sizi çok seviyorum.
Dynamite, oh, dynamite, oh. You and me, I'm